Get a touchdown, gonna take you out. That's right, put your pom poms down, getting everybody fired up.
Zehroş'la bugün nereye gidiyoruz?
Gündüzlere akmaya.
Kahvaltıya, gündüzlere akmaya. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biz çocukları okula sattık. Adamları da işe yolladık. Ve biz kahvaltıya gidiyoruz. Bugün böyle bir gün geçirelim dedik. Bayağıdır da yapmıyorduk zaten. O yüzden yani şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Birazdan görüşürüz. Çok beyazlamışsın hayatım. Şuraya 2 dakika yatsana sen.
Yazan bir şey anlamadık ki.
Evet arkadaşlar, biz H&M'deyiz.
Todos los días sueño contigo. Quiero estar a tu lado.
Bak güzelmiş o.
Todos los días me siento solo. Quiero estar contigo. Cariño, cariño,
Bak kolyeler ne kadar nazik duruyor.
lado, contigo.
Çok güzel duruyor. Kaç paraymış fiyatı?
Şu mavi böyle kurular oluyor, onlar hoşuma gidiyor.
10 euroymuş. Evet. Evet. Bunları Zehra mesela takabiliyor ama ben hiç takamam.
Todos los días sueño contigo. Quiero estar a tu lado. Todos los días me siento solo. Quiero estar contigo. Cariño, cariño, cariño. Quiero estar a tu lado. Quiero estar contigo. Cariño, cariño, cariño. Quiero estar a tu lado. Quiero estar contigo.
Arkadaşlar ben eve geldim. 2-3 bir şey aldım. Hemen size onları göstereyim. Ondan sonra çantamı kaldırayım. Ekmek aldım. Bir tane. Hemen onu şöyle koyayım. Bir tane ekmek aldım. Ondan sonra Primark'tan şöyle ev terlikleri aldım. Bunun fiyatı 2 euro 50 centti. Evin içinde giyme. <laughs> Evet. Kendime kirpik aldım arkadaşlar. Deneyeceğim. Normalde hiç, hiç yapmadım. Hiç beceremem. Bir kere denedim, olmadı. Zehra da aldı kendine. Abla dedi ya kolay oluyor bunlar falan dedi. Denemek için aldım. Bunların fiyatı 1 euro 50 centti. Ondan sonra Müller'e girdik. Bir tane mum aldım.
Bir tane çöp torbası aldım. Ve kaş kalemlerim bitmişti arkadaşlar. Şu Essence'in kaş kalemleri gerçekten çok güzel. Gerçekten tavsiye edebilirim. Bayılıyorum ama tek kötü yanı çok çabuk bitiyor. Her aldığımda da böyle ikişer tane alıyorum. Onun dışında da başka bir şey almadım. Bunları çıkardık. Şunları şöyle bir açayım. Hemen. Hatta ayağıma giyeyim. Şu öbürküler çünkü yamuldu. Öbür terlikler deseniz öyle. O yüzden dedim ki hemen bulmuşken alayım. Bu arada yani elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştım ama daha çok gezmeyi tercih ettik. Hiçbir şey yapmadan bayağı bir gezdik yani, kahvaltı ettik. Ondan sonra ay çok güzel. Ay çok rahatmış bunlar. Aa, yedek de almam lazım. Da yalnız ters mi giydim diye baktım. Evet, şimdi hemen aynada göstereceğim size. Gerçekten ay pofidik pofidik. Patik gibi. Gerçekten çok rahat. Şimdi mumu da açayım. Hemen açıp yakacağım. Bende mum hastalığı var. Kışın yapacak bir şey yok. Şöyle. Bu da tamam. Bunu da açtım. Şunları da atalım. Çöp torbası da koyayım. Şimdi hemen size terliklerimi göstereceğim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Pofidik pofidik bu arada. Birazdan Özgür geldikten sonra büyük bir ihtimal dışarı çıkmamız gerekecek. Çünkü 23'üne Oğuzhan'a bisiklet lazım. Ve Oğuzhan'ın bisikletleri maalesef, yani bisikleti maalesef lastiği kırık olduğu için, ya kırık değil aslında, lastiğinin iç şarambol mi diyorlar, ne diyorlar ona bilmiyorum. O şey ve içine de maalesef bulamadığımız için bir şey öyle kaldı. 23'üne de lazımmış. Şimdi şunları da hemen alayım. Size hemen terliklerimi de göstereceğim. Çantamı alayım. Şöyle bir çantamı götürelim öteki tarafa. Bu kalemimi de koy. Ay terlikler çok hoşuma gitti. Yumoş yumoş. Gerçekten. Öf. Evet, şunları da şöyle koyabilirim. Bunu da çöpe atabilirim. Evet, şimdi hemen size terliklerimi göstereyim arkadaşlar. Ay çok hoşuma gitti ya, bakar mısınız? Yani varla yok arası. Çok beğendim gerçekten. 2,5 oraya. Bence çok güzel oldu. Bakın.
Ve altı da böyle yapışkanlı. Kayma ihtimaliniz de yok. Ve hoş duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Hatta bir tane daha alabilirim. Neyse. Her neyse kızlar. Şimdi şunu çöpe atayım. Bu arada eve geldik. Dışarıda da çim biçiyorlar. Of, yoruldum. Yemek olarak ne yapacağız? Et çıkardım ama çözülmek gibi bir niyeti de yok galiba. Bilmiyorum. Şunu da yakalım. Hemen şöyle şuraya yukarı koyayım. Güzelce koksun. Şunu da şuradan alayım. Ben kış geldim arkadaşlar. Mum hastasıyım. Bu da bitmek üzere zaten. Çok severim mumu. O yüzden bitmeden dediğim gibi bir tane daha buraya aldım. Her neyse şimdi ben bir dinleneyim. Bir Özgür'ü arayayım. Sabahtan beri daha görüşmedik. Bakayım ne yapıyor, işi çok mu, ne yaptı. Ona göre. Evet arkadaşlar, bu iki bücür beni çağırıyor. Bir şey yapmışlar.
Ben de.
Ha, ne yaptınız?
Gel. Bak şeyleri yapıştırdım.
Anne. Bak anne bak.
Sana da mı yapıştırdı? Hani gözükmüyor.
Evet. Ben yaptım.
Peki oldu sana bak.
Evet.
Bak mum çöp
Evet, Oğuzhan okuldan bunları sipariş vermişti.
Ben de okula.
ve kartı.
Ben de.
Ve <laughs> hem Oğuzhan'a yapıştırmışlar.
Ben tek.
Hem de Mete. Ne yapmış abi?
Ben Mete yaptım.
Sen Mete yaptın.
Yaptım onu yapamazsın. Bak şimdi böyle yap, tamam mı?
Aman.
Ben mesela bak. Bak. Ama Güzel mi?
Evet.
Bak bu tertemiz. Mete bak ben bunu bak böyleydi. Bunu böyle yaptım.
Evet.
Sallama kafanı.
Bak bunu da öğrendim bu şimdi.
Araba geliyor, geç kenara.
Yani şu an ne demek biliyor musun? Burayı dönme.
100 tane taşıyor.
Onu tutsana.
Bizim arabalarda
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şu an etlerimi kavuruyorum. Biraz pişmişlerdi çıkmadan, o sıra Özgür geldi. Maalesef etleri bitiremedim. Ama şimdi hemen inşallah onlar da olacak. Hemen bir salata yapayım. Daha doğrusu hazır salatam var. Onu yağlayacağım sadece. Lidl'dan almıştım. Onu yapacağım. Çorba, makarna demişim, pilav yaptım, et yaptım, o kadar. Bu arada Oğuzhan'a bisikleti aldık. O denediği bisikleti almadık. Bir büyüğünü aldık. Çünkü öbürkünün maalesef kırık bir yeri varmış. Adam dedi bu şekilde veremem size bunu dedi. Son kalmıştı. İlk önce vermeye kalktı. Daha sonrasında bisikletin tekerleğini çıkarmaya gitti arkaya. Orada görmüş. O şekilde de maalesef satamam dedi. Sonra onu bıraktık. Bir büyüğünü aldık. Fiyat olarak da şöyle söyleyeyim size, 199 euro. Bisikletin fiyatı, ama orada arkadaşım, eski çalıştığım, beraber çalıştığım bir arkadaşıma denk geldim. %20 gibi bir indirim verdi sağ olsun. Yani bisiklet 170 euroya denk geldi. Onun dışında işte kaskını, helmini falan filan aldık. Onları getirmediniz değil mi? Özgür, sen hafta sonu tuvalet kağıdı almıştın. Onları getirdin mi yukarı?
almadım ya. Sana bir kere zaten.
Niye?
Yırtık.
Aa, bugün yine diyorum Allah Allah, arabanın arkasında herhalde.
Pasta aldı mı?
Ondan sonra Metehan kendine bir tane dinozor aldı. Onun dışında ben kendime bir şeyler aldım ama şu anda size onu söylemeyeceğim. Ama öyle. Tamam annem, yapıyorum. Metehan acıktı. Tamam annem. Bir dakika bak, olsun şimdi yiyeceğiz, tamam mı? Bak oluyor. Evet arkadaşlar, ay tipim. Biz yemeğimizi yedik, etrafı toparladım. Videomu yayınladım. Biraz geçe kaldı ama videomu yayınladım. Özgür çocukları yatırmaya gitti. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.